O kişiler istedi. Hey, ne oldu? Neyse. Tamam, götüreyim en iyisi. Ay bu kapıyı da bir türlü açmıyorlar ya. Ay kapı açıldı. Ay gene mi kargo geldi? Ben de şaşırıyorum. Her gün bu eve neden kargo getiriyorum ben? Bilmem. Neyse görüşürüz. Görüşürüz. Oh be gitti. Neyse ben de nerede açayım? Heh, şurada açayım kargoları. Ay acaba ne geldi? Biraz da hastayım ya. Aa, şu şurada kalsın. Bu ne? Şunu şuraya koyalım. Bunu da bir yere asayım dur. Nerede bizim anahtarlık asma yeri? Asma yerini kaldırmıştık hatırladım. Onun yerine bunu koymuştuk. Hey senin yerin bura değil. Şura. Sen de şuraya. Heh. Güvenlik de bugün hastaymış benim gibi. Neyse. Yukarıdan sesleneyim. Çocuklar hadi gelin. Efendim anne ne oldu? Çocuklar kargo geldi. Ne kargosu? Bir tane evle alakalı bir not <laughs> sanırım. Bir tanesi de anahtar. Bakayım. <coughs> Lia koşma. Koşacağım. Ha, bu ne? Bu muymuş? Ha, kapıyı kilitledi mi? Hayır kızım sen kilitlesene. Tamam. Fıçı fıçı fıçı. Kilitledim. Hey. Fıçı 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 fıçı. Kilidi de yazdım. Ne kilit? 1, 2, 3. <laughs> Neyse hadi geçelim. Anne yemek yemeyeceğim. Aa, doğru. Aa ben hizmetçiyi bir çağırayım ben. Anne beni bekle öyle çağır. Tamam kızım hadi. Hizmetçi! Hizmetçi! Ay efendim efendim bana mı seslendiniz? Ay sen de mi hastasın? Evet efendim ben de biraz hastayım. Çöpü buraya getir. Bunları topla bir de. Kızlarımla bekliyoruz. Tamam. Hemen yapıyorum. İyi, çöp kovası şuralardaydı. İşte çöp kovasını koydum. 1, 2, 3 de burada.
Bugün hamburger yesinler bence. Bir hamburger. Ay. Bir dakika, ben şunu bir şuraya çekeyim. Şu tabakta şurada dursun ya. Elim ağrıdı. Ay, şuraya gittim ya. Efendim böyle güzel oldu mu? Oldu oldu. Ay ayağım. Ben sandviç istiyorum. Tamam. Yaparız. Allah Allah, tabak nerede? Bu da değil. Bekle, şuradadır. Ay. Allah Allah, nerede bu? Aa. Ne istiyorsunuz içecek olarak? Evet. Ben elma suyu. Evet, tamam. Siz bana fark etmez. O zaman size su koyuyorum. Tabii. Bugün bunlara ihtiyacımız yok. Bir dakika, şununla şu. Aslında buna da gerek yok. Aa, bardak almadım. Minik kız, sen ne istiyorsun? Blueberry varsa blueberry istiyorum. Tamam. Muz isteyen var mı? Hatta ben muz istiyorum. Tamam. <coughs> Ay. Tamam, dur, blueberry'yi bul. Varmış. Dur yapayım. Güzel kokuyor gerçekten. Bitirdim. Tamam. Ben hamburger. Bence bunu. Teşekkürler hizmetçi. Rica ederim. Buraya oturabilir miyim? Tabii ki de. Ay. No. Müthiş olmuş. Müthiş. Kızım bağırma.
Ay, bugün okulda ne yaptınız? Anne, bak şimdi kanalımızı sınıfımızdaki bir arkadaşıma söyledim. Evet. Ben dedim ki sınıfa söyleme. O gitti bağırarak sınıfa söyledi. Bunu öğretmenine mi dedin? Evet. Onu diyeceksin de arkadaşım ben sana demiştim ki benim video kanalımı paylaşmayacaksın diyecektin. Tamam anne. Hizmetçi toplar mısın? Tabii efendim, ben size hayır diyemiyorum. Ama ben görevli olsaydım derdim. Üf, yoruluyorum, yoruluyorum. Beni de bir düşünseniz. Hizmetçi. Bu arada benim adım Derya. Ay bana ne Derya'ysa. Bu arada biz sana hizmetçi diyoruz. Çünkü sen bizim hizmetçimizsin. Yani Derya diye demem. Alışık değilim. Neyse. <coughs> Arkadaşlar gerçekten bayağı hastayım. Yani buna bile video çekiyorum. Neyse. Çocuklar nereye gidelim? Üstümüzü giyinelim. <coughs> Sinemaya değil de konsere gidelim. Olur. Zaten bugün konser biletimiz vardı. Bugün zaten konser biletimiz vardı. Hizmetçi. Bitti zaten. Ben geçiyorum yerime. Geç geç iyi olur. Bir gün de gece kaldım ya. Bir günde. Ay geldik mi? Geldik geldik. Ben giyeceğim. Kızım sen de üstünü değiştir. Tamam. Kızım sen de bizi ortada bekle. Tamam. Şimdi ne giysem, manifeste gideceğiz çünkü. Manifest manifest. Havalar soğumaya başladı ama ben bunu giymeyeceğim. Bunu giyeceğim. Hatta başka bir şey mi giyseydim? Öksürme istemiyorum, bir yandan da istiyorum bunu. Manifest manifest. Bence bu yakıştı ya bu dışarılık. Tamam.
<coughs> Tuvaletimi yapayım bir de. Manifest! Allah biraz uçtu. Manifest, manifest. Tabii ki de bunu giyeceğim. Manifest'te ben bunu giyerim. Arkadaşlar bu arada yarın okulumuz var bizim. Neyse 2 dakika şurada oturayım. Açıyor. Ben de oturmayayım. Yoksa geç kalacağız manifeste. İmdat! Manifest, manifest. Çıkırlandı ses. Pırt pırt bitti. Buraya şey sığmadığından dolayı duşta yıkıyorum elimi. Çıktın. Aa, kızım sen de mi çıktın? Evet anne. Bir tek ben kaldım. Manifest. Kızım taktın ha sen de bu manifeste. Öf. Bla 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 bla. Okey. Ben bugün bunu giyeceğim. Bu daha çok yakışıyor bana. Üstelik bunu mu takayım? Hayır. Bunu takacağım. Manifest, manifest. Yandora bam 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 bam. Aa kızım ne tatlı olmuşsun ya. Geldik mi? Geldik geldik. Anne bugün neydi? Acı fıstık. İkinci acı boyadı arkadaşlar. Fıstığı da götürsek hayır. O sesten dolayı hasta da alabilir. Tamam. Hadi gidelim. Ay vardık sanki biraz. Oha manifestler. Manifest manifest. Oh. Evet bitti konserimiz. Ya ne hızlı bitti.
İşte minik kız benimle aynı saç şekli yapan. Ben mi? Evet sen gelmek ister misin yanıma? Kim istemez ki, tabii isteyeyim. Gel bakalım. Mini fişeğine kalktım. Gel bakalım. Dans etsene. Ne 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 ne. Çok güzel dans ediyorsun. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Öpüldünüz.